Merhaba, ismim Ali Nizam. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bu videoda size kısaca bilgisayar mühendisliği nedir hakkında bilgi vermek istiyorum. Üniversite adayı olarak sizler için doğru mesleği seçmek çok önemli. Doğru mesleği seçmek için de o meslekle alakalı temel bilgilere sahip olmanız lazım. O meslek nedir? O meslekte çalışan kişiler hangi işlerle uğraşıyor? Hangi işleri yapıyor? Bunu çok iyi bilmeniz lazım meslek seçmeden önce. Onun için bilgisayar mühendisliği nedirle başlayalım. Bilgisayar mühendisliği bilimi ve teknolojiyi kullanarak yazılım ve donanımların birlikte çalıştıkları modern sistemlerin analiz, tasarım ve gerçekleştirilmesine yönelik mühendislik disiplini. ACM.org diye bir organizasyonun yapmış olduğu güzel bir tanım. Bu tanımın en kritik noktası bilimi ve teknolojiyi kullanarak ve mühendislik faaliyeti yapmak. Şimdi bilim adamları bilimsel çalışmalar, teorik çalışmalar yapıyorlar ve çeşitli teorik buluşlar yapıyorlar. Mühendisler ne yapıyor? O buluşları son kullanıcılara yönelik ürünlere dönüştürüyor. Bilgisayar mühendisliğinde mesela bilim adamları yeni bir algoritma buluyorlar. Bu algoritmalar sonucunda hastalık teşhis eden bir ürün geliştiriyor mühendisler, bilgisayar mühendisleri. Burada tabii şöyle bir şey var. Siz bilgisayar mühendisi olarak akademik çalışmayı da tercih edebilirsiniz ileride. Daha bilimsel çalışmalar da yapabilirsiniz. Daha ürüne yönelik çalışmalar da yapabilirsiniz. Bir bilgisayar mühendisliği bölümü modern sistemleri, modern bilişim sistemleri geliştirmek için gereken teorik ve pratik yetkinlikleri mezunlarına kazandırmalı. Bilgisayar mühendisleri ne geliştiriyorlar? Bilgisayar mühendisleri bilişim sistemleri geliştiriyorlar. Bilişim sistemleri yazılım ve donanımın birleşiminden oluşuyorlar. Biliyorsunuz bilişim, bilgi ve iletişimin bir araya getirildiği sistemler. Yani bu şu anlama geliyor. Siz bilgiyi işleyen, bilgiyi ileten, bilgiyle karar vermeyi sağlayan sistemler geliştiriyorsunuz. En altta donanım katmanı var. Bilgi işleme işini yapan donanımlar bunlar. İşletim sistemleri ara bir katman oluşturarak ayrıntıları yazılımcılardan gizliyorlar. Yani örneğin bir mouse tıklama olayını her yazılımcı ayrı ayrı yazmak zorunda değil. İşletim sistemi bunu bir hizmet olarak yazılımcılara sunuyor. Yazılım katmanları, işte sosyal medya yazılımları, ofis yazılımları, internet üzerindeki sistemler bunların üzerinde çalışıyorlar. Bilgisayar ağları yapılan yazılım hizmetini son kullanıcıya sunmayı sağlıyor. Tabii aradaki katman sayısı, katmanların isimleri kullanılan teknolojiye göre değişebilir, çok artabilir. Cihazlar çok çeşitli. Ama en temelde bu basit diyagramı aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi iyi bir bilgisayar mühendisi olmak için gereken yetkinlikler nelerdir? İki tane temel şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ürünü oluşturan bileşenleri çok iyi bilmemiz gerekiyor ve geliştirme süreci. Bu ürünü nasıl geliştireceğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Önce ürünü temel bileşenlerine bakalım. Bir bilişim sistemi yazılım ve donanım bütünüdür. Yazılım ve donanıma şimdi biraz daha yakından bakalım. Yazılım nedir? Donanımlara ne yapacağını söyleyen komutlar. Biz yazılım dilleri diyoruz. Yazılım dilleri, araba gene gitti. Yazılım dilleri aynı günlük kullanım hayatındaki diller gibi kendi yazım biçimleri olan, kendi kuralları olan, kendi cümle yapısı olan bütünleşik sözcükler diyelim. Biz burada kod diyoruz ya da komut diyoruz. Bilgisayar dillerinin daha teknik bir yapısı var günlük konuşma diline göre ama onun da kuralları var. Onun da bir yazılım biçimi var. Burada yazılımın en temel işlevi şu: sizin kullanıcıların diyelim istemiş olduğu temel bir ihtiyacı bilgisayar ortamına yansıtmak. Kullanıcılar mesela arabayla alakalı bir şeyler takip etmek istiyor. Siz bilgisayar ortamına yansıtıyorsunuz arabayı, onun özelliklerini, onun yaptığı işleri ve bu modeli kullanarak kullanıcının ihtiyacını karşılıyorsunuz. Burada gerçek bir Java kodu gözüküyor. Java kodu. Bu kod ufak düzeltmelerle çalışabilir bilgisayarda. Gördüğünüz gibi bir nesnenin özellikleri ve metotları modellenmiş ama tabii ki bilgisayar komutlarıyla modellenmiş. Donanım en alt düzeyde, gerçi burada sadece transistör koymuşuz ama sadece transistör değil, aynı şekilde işlemcilerin şöyle diyelim, transistör direnç gibi çeşitli alt düzey elemanlar var. Bu elemanların birleşimiyle işlemci dediğimiz daha üst yapılar oluşuyor. İşlemciler de elektronik devrelerde işte farklı elemanların birleşimiyle çok temel hizmetleri veriyorlar. Mesela bir bilgisayarın anakartı, bilgisayarın işte ses hoparlöründen gelen bilgiyi işlemciye gönderiyor. Sonra işte ekranda Ses olarak siz bunu ekranda görüyor, ekrandan gelen sesi dinliyorsunuz mesela. Tam tersini söyledik ama ekrandan gelen sesi dinliyorsunuz ya da sizin konuşmalarınızı yazıya dönüştürmek için ara bir yazılım kullanılarak gerçekleştiriyor. Bunlar tabii alt düzeyde, genellikle bunları görmüyoruz. Diğer sistemlerin içerisinde. Bir de bütünleşik sistemler var. Ne var mesela? Akıllı telefonlar var. Herkesin kullandığı neredeyse. Bilgisayarlar, laptoplar, hatta uçak ve buzdolabı gibi normal hayatta kullanılan çok çok farklı sistemlerin de donanım olarak kabul edilebileceğini söyleyebiliriz. Bir uçakta belki bugün yüzlerce işlemci var, yüzlerce algılayıcı var. Bunlardan alınan bilgilere göre uçak uçuyor. Yani yükseklikle ilgili algılayıcı var, dengeyle ilgili, sıcaklıkla ilgili, hızla ilgili. Bunlarla ilgili bilgileri topluyor. İşlemciler bunları işliyorlar sizin yazdığınız yazılımlara göre ve ona göre uçak rotasına karar veriyor ya da belli bir rotada uçması sağlanıyor. Şimdi bir yazılım nasıl geliştirilir? Bu da süreci bilmekle ilgili bir şey. Bakın görüyorsunuz, geliştirme süreci aşama aşama olan bir şeydir. Bunlar çok temel aşamalar. Önce bir planlama aşaması var. Daha sonra bu plandan sonra bir tasarım gerçekleştiriyorsunuz. Yani bunu nasıl teknik olarak yapacağınızı tasarlıyorsunuz. Daha sonra kodluyorsunuz tasarımı ve test ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi test hataları bulma amaçlıdır. Kırma amaçlıdır sistemi. Eğer kırılacak bir nokta bulursanız başarılı oluyorsunuz testte. Son kullanıcının isteklerine uygun mu? Teknik olarak doğru çalışıyor mu? Bunlar hep test konularıdır. Ve en nihayet devreye alıyorsunuz. Tabii bu süreçteki adımların isimleri de çeşitli tekniklerde değişebiliyorlar ama temel adımlar bunlar diyebiliriz. Bu adımlar bazen tekrar edebilir ama yine temel adımlar bunlar. Şimdi temel araç ne peki? İlginç bir şekilde bilgisayar mühendisliğinin temel aracı sizsiniz. İnsanın kendisi. Kişisel problem çözme yeteneği, genel ve alana ait mühendislik bilgileri çok önemli. Yani siz analitik düşüneceksiniz, problemi parçalara ayıracaksınız, bu parçaları anlamlı bir şekilde bütünleştireceksiniz. Bu tamamen size bakan taraf. Tabii ki bunu yaparken bilgisayar mühendisliğinin bilgisayar mühendisliğinde üretilen temel kavramlardan da faydalanacaksınız. Genel mühendislik bilgisinden faydalanacaksınız. Belki genel kültürden de faydalanacaksınız. Ama sonuçta merkezde siz varsınız. Sürekli yeni zihni keşifler yapmanız gerekiyor ve bu bir yerde sizin zihni kapasitenizi de geliştiriyor. Bakın, anahtar sizsiniz yani kısaca.
Tabii bir şeyi tanımlarken diğer benzer diğer şeylerden farklarını da tanımlamak gerekiyor. Bilgisayar mühendisliğini anlayabilmek için diğer mühendisliklerden farklı yönlerini de anlamanız gerekiyor. Şimdi yazılım dediğimiz şey en temelde software diye geçiyor biliyorsunuz. Dokunulamaz bir şey. Hatta görülemez bir şey. Şu anda işte bir yazılım üzerinden bu videoyu seyrediyorsunuz. Diyelim ki bu yazılımı göster desek. Bir sürü parçadan oluşan, arkada kodlardan oluşan bir ürün bu. Ama diğer mühendislik ürünleri bunlardan farklı. Diğer mühendislik ürünlerinde çok teknik bilgi olmadan da anlayabilirsiniz. Mesela bir araba. Arabanın modeli. Çok kolayca herkes dışarıdan bakınca çalışıp çalışmadığını anlayabilir. Ya da bir inşaat. Bir inşaat düzgün ilerlemezse, yeni bir kat çıkmasa bunu herkes anlayabilir. Teknik bilgiye de ihtiyaç yok. Ama yazılım bütünleşik görülemiyor. Görülmesi zor. Onun için farklı tekniklerle yönetiliyor. Bu diğer farkların da ana kaynağı yazılım. Elle tutulamıyor. Bir nevi bütünleşik olarak gözle de görülemiyor. Onun için ne yapıyorsunuz? Mesela parçalara bölerek yönetiyorsunuz. Onun için işte sizin zihni kapasiteniz çok önemli oluyor yazılım geliştirirken. Başka neler var? Çok fazla alana dallanmış. Hemen hemen her şirkette çalışan tek mühendislik bilgisayar mühendisi diyebiliriz. Yazılımcılar, bilgisayar mühendisleri, yazılım alanında uğraşanlar. Çünkü neden? Farklı şirketler, mesela araba yapan bir şirket, tabii ki diğer mühendislikler de çok önemli, yanlış anlaşılmasın. Araba yapan bir şirkette makine mühendisleri çalışabilir. Aynı zamanda bilgisayar mühendisleri de çalışıyor. Oyun yapan bir şirkette de bilgisayar mühendisleri çalışıyor. Bir kamu kuruluşunda da bilgisayar mühendisleri çalışıyor. Neden? Çünkü bilgileri yönetmek, bilgileri iletmek, bilgilerle karar vermek, yani bilişim sistemleri kullanmak her kurumun ihtiyacı. Ama bu şuna sebep oluyor. Çok fazla alana dallanıyor yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yazılım demeyelim, bilgisayar mühendisliği çok fazla alana dallanıyor. Kurumsal yazılım, mobil yazılım, oyun, yapay sinir ağları, gömülü sistemler ana alt dallarından sadece birkaçı. Bölümün adı bile bazen tartışma konusu oluyor ama şu anda özellikle ülkemizde kabul gören ismi bilgisayar mühendisliği. Farklı alt dalları da var tabii yazılım mühendisliği gibi. Onlar da önemli ama Türkiye'de şu an için en azından en çok kabul gören, şu an dediğimiz 2020 yılındayız, bilgisayar mühendisliği diyebiliriz. Ve tabii ki sürekli gelişen teknoloji sürekli araştırmanızı gerektiriyor ve bu bir rutin bir masa başı işi değil. Sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Temel konuları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yeni gelişmelere çok açık olmanız gerekiyor.
Yani rutin bir masa başı işi arıyorsanız çok uygun bir alan değil. Ama sürekli kendinizi geliştiriyorsunuz, sürekli yeni bir şeyler üretmeyi seviyorsanız, yeni bir şeyler öğrenmeyi seviyorsanız o zaman sizin için çok doğru bir alan olabilir. Şimdi bu noktada kalalım. Sorularınız için bilgisayar mühendisliği sayfamızdan ya da Bilgisayar Mühendisliği Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Facebook sayfasından ya da farklı sosyal kanallarımız da var. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bilgisayar Mühendisliği sayfamızda maillerimiz de var. Oradan mail atabilirsiniz. Bizzat gelmek isteyen adayları her zaman Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Haliç Yerleşkesi'ne bekliyoruz. Sütlüce'de Haliç Köprüsü'nün hemen altındayız. Kampüsümüzün bir kısmı altında, bir kısmı yanında. Çok kolay bulabileceğiniz bir yerde. Sizleri bekliyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.